Herkese selam, ben Olioold K ve bugün sizlerle beraber modlarla Survival'ın başka bir bölümüyle beraberiz. Ee, ilk önce şunu anlatmam gerekiyor. Şu an e, bir so şu an izleyeceğiniz bölümün e, başı çekilmedi maalesef. Ama ben olayı kısaca özet geçeyim. Ee, smelter yapıyoruz. Smelter'ın içine köylü atacağız. Çünkü smelter'de eriyen köylüler zümrüt bırakır. Biz de o mantıkla e, smelter yapıp içine köylü atacağız. Auto spawner kullanıyoruz. Ama şu olay var. Smelter içinde madde olmazsa e, köylüleri eritmiyor. Yani onun dışında biz demir koyuyoruz içine. E, zümrüt su yapıp zümrüt biriktireceğiz. Amacımız bu. Size iyi seyirler dilerim.
Şimdi böyle çektik. Şu an içinde iron var. Ee, bu kadar bile yeter bize. Tamam, şimdi ben Signalum Servo'ya desem ki sadece bunu çek. Bakalım bunu çekecek mi? Aynen. Bakalım. Geri koyacaksın mı? Sürekli çek aldığı için. Aynen. Bunu biz işte sınırlayacağımız için. Ama çekiyor, onu öğrendik. Yani şu demir kovasını direkt yok edebilirim. Açık ara. Zerum'da değil. iki bin dört yüz saniye. Şimdi biz bunu ayarladık. Bu sayacı sayacak. Sonra sinyal verecek buna. Buna sadece sinyal al dedik. Bu da demiri çekecek ve üste atacak. Böylece bu demir sonsuza dek burada dönecek. Şimdi bunu ayarladığımıza göre artık yok etme işlemini yapabiliriz. Köylüyü yok etme işlemini. Bu yüzden buraya giriyoruz. Ve bakın orada bir sıvı var artık. Ve bu sıvı e, benim bu işlemi aynı şekilde Emerald için de yapmam lazım. Yani Emerald sıvısı da çıkarmam lazım benim. Bu yüzden oradaki sistemi belli bir süre durduracağım. Ve yani ben bunun içine şu anda bunu koyduğum anda uçarız. Bakın iki yapacağım şimdi. Böyle Safernet. Bakalım. Başlamış olması lazım. Birazdan atar köylüleri. Aynen. Ne köylüsünüz pek umurumda değil. Bakın orada yeşil bir sıvı var. Onun bir kova olması lazım. Bakın sıfır nokta dört yüz, sıfır nokta altı yüz. Emerald için ne kadar lazım?
Emerald blok mesela şeyden çıkması e, beş bin yedi yüz altmış mesela. Bu tam kova istemiyor mesela, çünkü bu ne kadar istiyor mesela? Smelter'dan inişi altı yüz kırk. Yani çıkarsa işimiz tamamdır. Ee, oldu. Bakın şey üste geçti. Bu iki bin dört yüz tick saydı. Şimdi bunu buraya akıtıyoruz. Ve dilediği gibi akabilir. Çünkü sonuçta amacımız bu. Ve buradaki emerald bitecek. Ben buraya signalum servo takacağım bu arada. Hiç dandiye almayalım işi. Şu an akıtmayı kesebiliriz. Rica ediyorum, kesebilir miyiz? Heh, durdu. Bitti mi? Yok, ben durdurdum, güzel. Çünkü şu an bir kova alacağım. Geri kalanını tanka akmasını istiyorum. Üstteki mükemmel tankımıza. Böylece caniliğimiz her zaman ortaya çıksın. Her baktığımızda erimiş köylüleri görelim. Şimdi aç şöyle hardened. Şimdi buraya servoyla diyeceğiz ki sadece bunu çek. Bu sadece sıvıyı algılıyor. Kovayı algılamıyor. O Fluiduct'larda öyle çalışıyor. Şimdi şöyle. Şimdi bunu böyle ayarlarsak, bunu da böyle ayarlarsak. Bakın sıvıyı emdi. Şu an üstte birikme yaşanıyor. Bu da bu iki dakika saydıktan sonra demir sıvısını üste atınca emerald'lar gene aşağı inebilecek, gene aşağı inecek ve ondan sonra tekrar eriyecekler. Ve bizim için mükemmel bir sistem. Buradaki sistem aşırı yavaş çalışıyor. Bu yüzden e, dört yüz saniye indirelim. dört yüz tike. Bu da yirmi saniyede bir akacak. Çünkü çok bekliyoruz. Hani yirmi saniyede bile beş altı blok doluyor. Hem bir de şunun çalıştığını görün istiyorum. İstiyorum. Çünkü iki dakika bekliyoruz oyun yüzünden. Bir üç yüz altmış saniye. Bakalım ne kadar da bir verecek.
Evet, veriyor. Yani böyle biraz daha iyi oldu. Hem çok birikmesini beklemiyoruz hem de daha iyi oldu. Yani çok birikmesin, az da birikmesin. Çünkü benim gibi iki dakika ayarlarsanız yarım saatte verir ama verdim iyi verir. Ama biz böyle sürekli akmasını istiyoruz. Bir stek işlenmeye dursun. Ben buraya tamamen taşıyacağım. Ama taşımadan önce şey yapmayı planlıyorum. Şu fabrikaya taşımadan önce sekiz adet daha şey yapacağım. sekiz adet daha e, ultimate. Şimdi biz e, solar panele bakarsak bundan e, sekiz adet daha yapacaksak gerekenler cam kolay, obsidyen kolay, kömür biraz acı çektirir. Bayağı bir elmas gidiyor. Bine yakın demir gidecek. Flint'i boş ver. Bunlar çerez. Bunlar var. Bunlar zaten yapılacaklar. <laughs> on sekiz tane daha yapacakmış, çok değil. Circuit craftlayacak. Eksiğimiz var. Bu ben karşılayacağım, direkt vereceğim. Sonaryum üretiliyor ve bana bu gerekiyor. Refined Uranium. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi normalde hala elma üretiyoruz. Bu benim chest. Olsun. Şimdilik zaten yapılacak. Ve uranyumcu. Tamam. Şöyle senden üreteceğiz. Sen başla. Evet, bu kadardı. Şöyle abartıyorum biraz. Ama gerekirse kaldırırız. Şöyle hepsini yemeye başla bir. Eksiklerimiz Sunaryum ve U U meter kaldı. Geri kalanını kendisi yapacak. Falan filan. O zaman iki bin tane U U meter gerekiyorsa biz de iki bin tane U U meter vereceğiz. sekiz tane. Bana hiçbir engel olmadan yapacaksındır. Biz de o sırada, e, başka bir şey için uğraşacağız. Taşıyacağımız şeyin adı M K iki.
M K iki sandık bu. Bizim sandığın çok ama çok daha iyisi ve çok daha hızlısı. Ha, tamam şimdi. Dark Matter ve Red Matter istiyor bizim normal sandığın etrafına. Dark Matter nedir? dört Dark Matter. Ve bu da bir elmas bloğun etrafına koyulmuş çok kaslı kömürler. Çok kaslı kömür nedir? Böyle, böyle, böyle. Oradan nasıl giriyorum ya ben oraya? Şimdi bir kömürü kaç kere çevirmemiz lazım? Bundan sekiz tane lazım. bir. Ya beyaz kömür olana kadar gideceğiz benim U U Matter orb'um. Ha, burada. Şu anda bir stack yapalım. Büyük ihtimalle bir stack'ten bir tane çıkacak. Yo, dört tane çıktı. Ve şimdi bunu çoğaltacağız. Dediğimiz emerald bloklar maalesef yok olacak. Ellere gidiyor. Ama ben o onun çektiğini eminim. Çekmemiş. Leadstone. Değil mi? Hepsini hepiniz Ardent ve Leadstone'sun. Tamam. Şimdi bunları Pulverizer atarız ve bunlar Redstone ve şey olarak bize geri dönerler. Sistemde boş yer kaplamaların yerine ve asla kullanmayacağımız gerekçesiyle bunların yok edilmesi ve bana Invar Ingot'ın geri gelmesi çok daha iyi. Hepsi garantili bir şekilde bana Invar Ingot verir. Evet, biraz kaldı ama bir buçuk stack Invar'ı geri kurtardık mesela. Hiç craftlamadım. Bu da Iridium üretiyor. Coal Dust işliyor. Coal Dust'ı ben oradaki Macerator'a verdim değil mi? Yapsın diye. Şimdi biz M K iki ile uğraşalım. Şimdi şöyle yaparsak. Biraz geç geldiniz ama benim diyalarım bitmiştir. Evet, U U Matter'ı bol buluyorum. Hayır, pişman değilim. Böyle. Bir tane Dark Matter. Yuppi, bir tane Dark Matter yaptık. Bunun seed'i var mı ya? Bunun seed'i olsun. Rica ediyorum. Seed'i olsun bunun.
Yok. Bunun zırhı falan var da zırhı pek umurumda değil. Ben şu an yapacağım biraz delice gelebilir ama. Oh no. Nerede o? Hah. Köylüler daha fazla yanacak. Ve bundan asla pişmanlık duyacağım. Ben iki tanenizi çalacağım. Sen ve sen. Çok iyi. Hemen hızlıca çalmam sizi güzel oldu. X'de. Bir tane daha alsam olurdu. Ve daha Hardened mısın değilsin. Hardened'dan üç tane ver. Şimdi şöyle. Böyle ve böyle. Şöyle. Böyle ve üç katı daha hızlı köylü işleyeceğiz. Ya. Hani şunlar tek başına zaten zor. Bundan üretiyor. Şu an bu kompresleniyor. kırk sekiz taneyle yetineceğiz. Ben de şeyimiz artmış. Mix metal ingot. Bundan iki tane üretecek. Bunları şu an işliyor. Bir tane flint niye storage'de var ki? O kadar almayacak mıydı? Ha şey yaptık, tamam tamam. Craftladı. Mix metal ingot kaldı. Bronzu kullanacak mı bilmiyorum. Hop, hepsini kullandı. Solar panel. Hybrid Ultimate pardon. Ultimate Solar Panel sekiz adet. Şimdi sen bana şöyle kablo, kablo yapacağım.
Bakalım şöyle. Şöyle. beş yüz, beş yüz on sekiz tane olmuş. Güzel. yirmi otuz tane yap bakalım. Şimdi gidelim bir oraya. Gitmeden önce bir mass fabricator alalım. Şimdi unutmayın, bu sistem önceki gibi, yani şu an kullandığımızdan çok daha hızlı olacak. Yani bu yüzden elmas harcamaya pek çekinmiyorum. Şimdi servo, bu servodan ver, hızlı olsun. Şimdi benim, e, B burada electric branch. Şimdi mass fabricator'ı direkt söküp alacağım. Evet. Biraz enteresan oldu ama mass fabricator'ı aldık. Böyle. Şurası. Solar panel tarlası için ideal. Böyle yapalım. Mass Fabricator gözükmeyecek. Onun yerine bize sandığı gözükecek. O da tam olarak burada duracak sandığı. Girişte görelim diye. Şurada. Bunun altında duracak. Şöyle üç, altı, şöyle sekiz tane. Şöyle. Mass Fabricator. Tamam. Kablo geçecek. Şöyle. Heh. Sizin de içinizde biraz enerji birikmiştir. Tamam. Bunları da alalım. altı, yedi. iki tane. Vay be, kendi elimle on iki tane yapmışım ya da. Bir tane de istesem ne kadar patlar bana? Hatta dört tane.
Glowstone eksiğimiz var. O kadar, sadece glowstone eksiğimiz var. Ben bunların altına kablo bağladım. Yapmaya başlasın. Bakalım ne kadar malzememiz kalıyor. Şu an bir stack daha yapalım. Tamam, bu kadar yeter. Başka ne eksiğimiz var? Glowstone artıyor. Biraz sıkıntı olacak. üç bin iki yüz tane. Aslında bunlara direkt hybrid bağlasam bir şey olmaz değil mi? Hybrid bunları çökertmiyordu. Devrimenin tek bir yolu var. Patlamıyor. O da burada olsun.
Daha güzel.
Öyle. Öyle buraya şey gelir. Buradan da buraya çıkar.
Ve
Bir çare var. Zerre pişman değilim. Bir daha olsa bir daha yaparım.
Item duct. Şurada. Şöyle. Bakalım. Mükemmel.